Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte şey yapacağız arkadaşlar. PKXD'ye gelen yeni güncellemeyi sizlere tanıtacağım arkadaşlar. Ve şöyle bir kötü durumla karşılaştım. Çok ama çok kötü bir durum. Ben bu videoyu çekmiştim. Sonra benim YouTube'umda şöyle bir sıkıntı var. Uzun videolar mesela 19 süresinden veya 20 süresinden fazla, 20 dakika falan, 19 dakikasından fazla olan şeyleri, videoları yükletmiyor. Yani yüklenmiyor. Bazıları yükleniyor ama çoğunluğu yüklenmiyor. Ve ben de yükledim. 20 dakika falandı. Ay 23 dakika falandı. Sonra işte yüklenmedi arkadaşlar ve ben de çok üzüldüm. Benim de aklıma şöyle bir fikir geldi. Benim bu güncellemede aldığım şeyleri kayıda vereyim. Sonra diğerini de tanıtırım derim diye düşündüm. Hadi o zaman videoya geçelim. Anlamadıysanız da bilmiyorum yani şu anda nasıl anlatacağımı bilmiyorum. Hadi gelin sizlere göstereyim. Ve moda güncellemesi geldi arkadaşlar bu arada. Bakın böyle yani bir güncelleme. Şöyle bakar mısınız? Harika. Ve arkadaşlar pencereler falan açık oldu. Sizlere şöyle göstereyim. Bu arada ben Hello Kitty evim var. Yani onda şey yapmayın. Ağaç evime dönüştürdüm. Biraz sıkıldım çünkü. Evet, şimdi sizlere göstereceğim. Şu anda herhalde burada yok. Burada da yok. Burada da yok. Allah Allah. Burada da yok. Bir bakalım. Yukarıya çıkalım. Mesela burada bir pencere var ve bu pencereden artık gözüküyor arkadaşlar her şey. Burada da aynı. Ve diğer evlerde de bazı evlerde de pencere olmadığı için bazı evlere de böyle pencereler konuldu arkadaşlar. Ve dışarısı da gözüküyor. Bence bu bayağı iyi olduğunu düşünüyorum.
Şimdi sizlere diğer yerleri göstereyim. Burası normal yer. Yani normal. Şöyle bir değişiklikler var. Böyle altın altın makaslar var. Ve ben onların hepsini topladım. İşte o tarz bir şey. Ve işte yeni güncelleme ve sürpriz asıl burada arkadaşlar. Kırmızı halılar, konserciler. Bir şey diyeceğim. Aa arkadaşlar. Buradaki kişi buradaydı. Bu alınabiliyor. Çok güzel. Arkadaşlar onu almayı denedim ama yani onu alınabiliyormuş işte arkadaşlar. Uf, bunu alamayacağız maalesef ya. Aa bakın birisi bununla aynı şeyi yapmış. Aynı stile. Böyle çok güzel. Bakar mısınız? Hadi gelin dans edelim. Oh yeah yeah yeah. Oh oh. Bayağı güzel ya. Ben çok beğendim her şeyi. Şu kişi giderse oraya ben yine bineceğim arkadaşlar. Bakın hele işte burası. Sonra kuaför. Bir de bu güncellemedeki şeyleri de göstereceğim sizlere. İsmini unuttuğum şey. Sürpriz kutuları falan göstereceğim arkadaşlar. Ve bir buraya bakın. Bunları sizlere nasıl göstereceğim söylüyorum. Arkadaşlar şöyle bir durum var. Ben dediğim üzere bunları videoya çekmiştim çoktan ama yüklediğimde olmamıştı. Ve o aldığım yerleri böldüm. Sonra onları birleştirdim ve videonun sonuna şimdi koyacağım arkadaşlar. Burasını böyle bir göstermek için şey yaptım. Diğer tarafları da sizlere göstereceğim. Bu arada pet falan da aldım yani. İşte o tarz bir şey. Yani böyle yani biraz üzücü bir durum oldu. Biraz kötü oldu ama olsun. Mesela bakın. Ay buraya girdim yanlışlıkla. Şöyle.
Bakın mesela bir sürü, bakın bu özel kıyafet falan aldım. Yani özel saç modelleri var. Yani onların bazılarını aldım. İşte birazdan yayında olacak. Birazdan sizlere şimdi hatta koyacağım hemen. O zaman hadi aldıklarımı izleyin. Arkadaşlar üstümü <laughs> değiştirdim bu arada ben de. İzletmeden önce şöyle bir şey söyleyeyim. Arada kıyafet değişimleri falan olacak yani. Kusura bakmayın, dediğim üzere yani şey oldu ya. Şey oldu ya hani böyle böldüm şeyleri falan, videoyu falan böldüm, bir şeyler yaptım. Kurtarmaya çalıştım bu videoyu çünkü olmadı yani. Bu yüzden o tarz bir şey oldu. Şimdi aldıklarımı izleyin arkadaşlar. Bay bay.
Evet arkadaşlar, izlediğinize göre bugünlük bu kadardı. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Görüşürüz.